Yardımcılarına ve kalecilere döndü Mehmet Türkmen. Şimdi kenarda dördüncü hakemden de onayı aldı. İlk düdüğü çaldı, maç başladı. Karşılaşmaya Corendon Alanyaspor başlıyor, iyi seyirler. Fidan Aliti. Makuta. Sağ kanada Yunus'a. Yunus topu aldı. Kurtarmaya çalıştı. Yunus yerde kaldı. Faul. Ceza sahasına girerken Yunus yerde. Sarı kartıyla geldi maçın hakemi. Mücadelede altıncı dakika. Galatasaray tehlikeli sayılabilecek bir noktadan serbest vuruş kullanacak. Abdülkerim kaybetti Makuta. Lloyd Augusto. Yerde kaldığı pozisyon. Augusto'nun presi var. İsmail Jakobs. Icardi. Gabriel Sara. Sara topu aldı. Sara pası Mertens'e. Kaleye baktı. Mertens şut, kaleci kurtardı. İkinci hamle. Barış Alper koştu. Gol pozisyonu, savunma. Galatasaray taraftarının ayağa kalktığı dakika on beş. Paslaştılar Mertens. Rakibin üzerine gitti. Mertens'in pası. Sara ortası, Barış Alper bekledi. Gelişine vuruyor. Ertuğrul kurtardı. Barış Alper. Mertens. Barış gitti. Yunus da kaldı. Yunus kaleye doğru gönderdi. Ertuğrul kurtardı. Yunus Akgün vuruyor, Ertuğrul Taşkıran. Lucas Torreira. Tekrar Barış'a. Barış. Barış önünü boşalttı. Kaleye baktı. Barış vuruşunu yapıyor. Kaleci Ertuğrul. Abdülkerim. Gabriel Sara. Gabriel Sara'nın pası. Yunus hareketlendi. Kontrol etti Yunus. Bir aşırtma. Gol! Yunus Akgün ve gol! yirmi yedinci dakika. Arka arkaya goller atmaya devam ediyor Yunus Akgün. yirmi yedinci dakika. Savunmanın arkasına mükemmel pas. Ertuğrul çıktı. Aşırtmayı yaptı. Golü attı. Yunus Akgün'ün golü. Ali Sami Yen'de Galatasaray bir sıfır önde. Galatasaray'ın parlayan yıldızı Yunus Akgün. Yunus Akgün bu nefis pası golle sonuçlandırdı. Ezama. Ezama döndü. Sergio Lezama içeriye girdi, pasını verdi kale sahasına. İki hakem birbirini bekledi. Sonrasında kale vuruşu kararı. İşte az önce Corendon Alanyaspor'un gole yaklaştığı an.
İsmail Jakobs. Sara önünde istedi. Şimdi Gabriel Sara'ya. Sara kafayla indirdi Icardi'ye. Icardi'nin pası. Barış Alper Yılmaz bir çalım attı. Barış Alper vuruyor dışarıya. Barış Alper Yılmaz dışarıya attı. İsmail Jakobs. Ortası. Mertens kontrol etti. Mertens bekledi. Mertens Torreira'ya. Torreira. Yusuf'tan geri geldi. Kaan uzaktan bir şut. Son anda bir müdahale var. Ertuğrul'un müdahalesi. İlk yarıda beş kurtarışı vardı. Sezon boyunca doksan dakika hiçbir maçta beş kurtarış yapamadı Ertuğrul. Mertens. Yerden bir top. Icardi'ye kontrol etti. Icardi bekledi. Icardi'den Yunus'a. Yunus önü kapalı. Gabriel Sara çaprazda. Sara vurdu, Ertuğrul kurtardı. Gabriel Sara'nın vuruşu Ertuğrul. Yükseklik kazandırdı. Janvier. Nikola Janvier sol ayağını aldı. Janvier vurdu. Sanchez'den döndü. Bir vuruş daha dışarıya. Lopez dışarıya attı. altmış dördüncü dakika bitti. altmış beşinci dakika. Lopez top istedi. Lopez topu aldı şimdi. Lopez topu aldı, kurtardı rakibinden. Lopez yerde kaldı, faul dedi. Mehmet Türkmen faul dedi. Kart çıktı. altmış dokuzuncu dakika. Kaan Ayhan sarı kart görüyor. Galatasaray'da ilk sarı kart gören oyuncu oldu bu karşılaşmada Kaan Ayhan. Fidan Aliti'nin pası. Balkovic hareketlendi. Balkovic ceza sahasında. Balkovic. Fernando Muslera. Sarı kartı var dedi Balkovec'e. Öyle bir itirazda bulundu. Mehmet Türkmen kalene git dedi. İşte pozisyon. Sara geliyor. Yapıyor ortayı. İçeriye bir kafa. Mükemmel kurtardı Ertuğrul. Makuta. İkinci gole yaklaşıyor Galatasaray. Ertuğrul'dan kritik kurtarış. Abdülkerim. Şalay koştu. Batshuayi tek top oynadı Kerem Demirbay'a. Yatarak müdahale. Demirbay aldı topu. Batshuayi. Şalay koştu. Şimdi Kerem. Kerem'in ortası. Ceza sahasına doğru. Bir kafa yandan dışarıya. Barış Alper Yılmaz. Roland Şalay pres yaptı. Gabriel Sara prese katıldı. Kerem Demirbay pasını verdi Sara'ya. Batshuayi, Sara sekti top, savunma dikkatli. Şalay top aldı. Şalay yerde, bir vuruş. Yan filelerde. Maçın hakemi bekleyin dedi. Roland Şalay, Sara, Batshuayi, Demirbay, Şalay yerde kaldı.
Adel Jonay'ın pası. Çizgide hareket eden Lopez. Lopez rakibin üzerine gitti. Lopez, İsmail Jakobs girdi araya. Lopez topu aldı. Jakobs yerde. Top dışarıda. yüzde doksan dokuzluk gol şansı. Faul bekledi Galatasaraylı oyuncular. Mehmet Türkmen devam ettirdi. Net bir gol kaçtı. İnanılmaz bir gol pozisyonu. doksan artı ikinci dakika. Faul bekliyor Galatasaraylılar. Muslera'ya sarı kart çıktı. doksan artı ikinci dakika. İnanılmaz bir pozisyon. Kale sahası içinde. Faul bekliyor Galatasaraylı oyuncular. Ve son düdük. Galatasaray bir, Corendon Alanyaspor sıfır.